Akşam oldu. Özür dileriz Mahmut'un yüzünden.
Evet. Kamerayı aç.
Şöyle şunun yüzünden o kadar çaba uğraştık.
Arkadaşlar yanlışlıkla kapattım yani.
Dokunma dedik sana.
Dedim.
Kameraya dokunma dedik, sen ısrarla dokunuyorsun.
Kanka ne yapalım?
Benim bekle, çeksene bana.
Evet arkadaşlar.
İstiyorsan bana kameraya ver, ben birazcık kameralık yapayım size.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben de Mahmut. Mahmut gel. Azıcık ilerleyeceğiz. Bakalım köpekler orada mı? Arkadaşlar buraya bazen bir siyah beyaz köpek geliyor. Arkadaşlar.
Gelin.
Arkadaşlar bir de bir tane ekşi meyve var. Gelin size gösterelim.
Yok yok gel gel.
Hadi o meyveyi göstermeyeyim. Sürpriz olsun.
Arkadaşlar o biz meyveyi denedik, çok pis karnımız ağrıyor şu an.
Önüme geçin.
Arkadaşlar yine söylüyorum, üç yüz like gelirse yapt aldığımız paralarla çok güzel bir yemek videosu yapıyoruz.
Evet hadi devam edelim. Hadi Baran.
Evet gidiyoruz.
Yürüyoruz arkadaş. Arkadaşlar böceği çek. Yakın böceği.
Arkadaşlar bu ağaç sürekli kendi kendine böyle kanatları var.
Tamam böceği arkadaşlar.
Titriyor.
Arkadaşlar yerde hamam böceği var bu arada.
Göstereyim.
Şöyle. Gel bakayım.
Elini kapat.
Oğlum. Baba yol buluyor ya kendine.
Nerede? Heh, orada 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 arkadaşlar.
Oğlum. Tuttum. Aa yine kaçtı.
Oh!
Aa yine kaçtı. Kaçma lan.
Arkadaşlar bunlar çok zararlı, doğaya çok zarar veriyorlar.
Gelin. Ya yapmayın hayvana, <laughs> gelin.
Oğlum.
Lan gelsin, gelin lan şuraya.
Öldüreyim mi? Öldürme. Günah oğlum.
Gel.
Mesela Allah senin canını alıyor mu? Allah korusun da.
Arkadaşlar şimdi şey yapacağız.
Bak alıyor. Demek ki o. Bak arkadaşlar hayvanlara zarar vermeyin. On, onlar da bir canlı bizim gibi.
Evet.
Onların da bir dili var. Mesela onlar onların farklı bir dili var. Biz onların mesela dilini anlamıyoruz.
Onlar da bizim dilimizi anlamıyor.
Mesela şu an Mahmut köpekçe konuştu az önce.
Gelin.
Anladınız mı?
Hayır.
Çok iyi anladım. Sana seslenmiyor ya, başka bir şey.
Gel.
Arkadaşlar
Mahmut gel lan.
bir dahaki videoda bir dahaki videoda belki A S M R yapabilirsek yaparız.
Arkadaşlar iki yüz bin like geliyor mu? Şu an bilmiyorum ama çok biz iki yüz bin like gelsin. En iyi şarkımızı yapıyoruz. Benle Metin.
Bir de Baran.
Yeah. Bu video bitti. Şu an iki yüz bin like almışız. Diyelim. Ha.
Yok hayır hayır. Bitmedi ki oğlum.
Ha.
Gelin arkadaşlar şöyle gidelim. Şurası da köprü bizim girdiğimiz yer ama başka bir yere.
Arkadaşlar. Gel gel buradan gidelim.
Aa size bir tane bir tane meyve göstereceğim.
Gel buradan buradan.
Şöyle.
Arkadaşlar zeytin gibi bir şey ama galiba zehirli.
Arkadaşlar yemeyin, görürseniz yemeyin.
Evet, evet arkadaşlar. Şöyle bir şey göstereyim. Gelin.
Metin oradan gitmeyelim.
Bunlar genel.
Gel buradan gidelim.
O ne?
Nereye?
Hareket ediyor. Ha. Bir şey değilmiş. Gelin.
Arkadaşlar size bahsettiğimiz boşluk burası, göster.
Burada buradan da dereye gidebiliyorsun ama bu kapı açayım arkadaşlar. İsteyenler için. Mahmut aç. Boş ver.
Arkadaşlar yapmayalım.
Evet. Hemen. Evet arkadaşlar şimdi şuradan. Kim attı lan onu?
Metin istiyorsan kamerayı bana ver.
Yok yok.
Arkadaşlar biz bir şey unuttuk.
Ne?
Ağaç videosu da gelecek yakında.
Aa evet ama bu aç değil.
Şu ileride bizim mekanımız gibi.
Gelin. Hemen bir, bir tane demir alacağım.
Arkadaşlar burada
Burada benim bir tane sakladığım demir var, bulmuşlar ama neyse. Şimdi onlar bitti. Vay içinde böyle bir şey var. Bana al kamera sende şimdi. Ama kapatma. Kapanmaz inşallah.
arkadaşlar sizin için uğraşıyoruz. İnşallah bir like'ınızı alırız.
Mahmut öne geçsene oğlum.
Abone, abonelerinizi de alırız inşallah.
Arkadaşlar bu videoya beş like gelsin. Kartonlarda kendimize gizli bir yer yapacağız.
Evet. Şu kartonları gel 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 alır da saklayalım.
Yok, boş ver oğlum.
Ya boş ver bak.
Ya da hari. Ya arkadaşlar
Mekan yapak bile güvenlik lazım.
sizin için farklı farklı şeyler yapmaya çalışacağız. İnşallah
Yakalanmayız.
gizli gizli şeyler de yapabiliriz.
Ben belki yapmam ben.
Neden?
Abartmayın oğlum. O kadar da değil.
Biz Baran'la yaparız arkadaşlar.
Evet.
Mahmut.
Biz zaten sürekli Metin'le takılıyoruz.
Hatırladın mı? Hı? He.
Ha.
Arkadaşlar bir dakika video durdu. Evet arkadaşlar yine geldi video. Videoyu durdurdum.
Oo.
Burada bir şey mi var?
Yumurta. Kırılma.
Patlamamış. Arkadaşlar bu yumurtayı kıracağız.
Ben bunu arkadaşlar beni göster, beni Allah üstüne gidelim.
Arkadaşlar bekle zoomlayayım.
Kuş yumurtası olabilir.
Tamam. Hadi at. Boş mu içi? Dolu.
Kuş yumurtası da olabilir.
Hayır. İmkan yok.
Arkadaşlar
Lan.
Benim birazcık daha vardır.
Oğlum.
Ha?
Bu yarım pişmiş galiba.
Bekle. Daha var mı? Gel.
İnşallah daha vardır arkadaşlar.
Mahmut köpek.
Mahmut kokuyu al oğlum. Şaka mı şaka. Arkadaşlar şurada bir ayrıntı. <laughs>
<laughs>
Şöyle ayrıntıya şaka yaptım. Bu arada midenizi bulandırdığımız için özür dileriz. Bakın. Arkadaşlar birazdan ezan ikindi veya yatsı okunur büyük bir ihtimalle. Şöyle şimdi ilerliyoruz. Hava azıcık esmeye başlamaya başladı.
Ve arkadaşlar bugün cuma. Hele şükür yani okul bitti. Bu videoyu bir keselim arkadaşlar, bir duraklatıyoruz.
Evet arkadaşlar Mahmut aramızdan ayrıldı gidiyor.
Evet arkadaşlar eve gidiyor.
Evet ileriden ikili geliyor ama iki videoyu mecbur ikimiz çekmek zorundayız.
Hasanlar mı ki? Evet Hasanlar. Onlara da alalım mı videomuzu? İstemez.
Arkadaşlar şu an videoyu devam ettiriyorum. Bir dakika. iki üç kere durdurdum. Par Pardon.
Evet arkadaşlar Mahmut'u uğurladığımıza göre biz ikimiz gidelim. Mahmut.
hoppala. Merhaba.
Evet gidiyoruz. Hasan at topu. Hasan topu at.
Ya gel Baran.
Siz gittiniz, bütün adamlar çıktı.
İyi günler. Biz bir maç yapmışız lan.
Siz gitmeseydiniz sizi alıyorduk ya. Dedi şişko çocuk nerede dedi. Sonra sen gitmişsin ma.
yedi sekiz tane kişi gitti.
Tamam gelin.
Bütün hepsini de benim suçuma atıyorlar ya.
Ma verdi vereyim.
Bir kişi mal bir var ya geliyor ayağını böyle.
Dur tamam. Arkadaşlar gidiyoruz.
Hasan geldi.
Şimdi
Evet arkadaşlar burada da İsa Koşko var.
sizi göstermiyoruz. Mecburuz arkadaşlar. İsa bak.
Gel. Baran gel.
Küfür ediyor oğlum ya.
Tamam gel.
Evet arkamızdan.
Ey Cesur.
Dur dur Cesur dur. Evet şöyle göstereyim size. Metin beni bekle. Şimdi şöyle
Evet arkadaşlar şimdi biz çatıya çıkacağız. Gelin. Yok arkadaşlar vazgeçtik.
geçtim. Siz
Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
mutlu kalın.